O an gökler şahit tutuldu. Yerin ve göğün Mevlası zamanı insanlara sahne kıldı. Yıl bin üç yüz seksen dokuz, Kosova Ovası'nda sabah sisleri dağılırken Osmanlı sancağı dalgalandı. Murat Hüdavendigar abdest alıp duasını etti. Melekler saf, saf beklerken ordusu ileri atıldı. Toprak ayakların gürültüsüyle titredi, kılıçların parıltısı güneşi kıskandırdı. Sırp safları dalga dalga hücuma kalktı ama gökten inen kudretle Türk atlıları çemberi sardı. Tekbirler semayı doldurup yıldızları titretti. Gün kızıllığa dönünce meydan kan ve zafer kokusuna bulandı. Murad'ın otağına zaferin müjdesi ulaştı. Fakat kaderin kalemi başka yazdı. Düşman bir hain kılıçla ona yaklaştı. Vuruş gerçekleştiğinde gök sustu, yer bir an durdu. Şehit düşen sultan ilahi huzura kavuştu, ordusu zaferle Kosova'yı aldı. Güneş batarken rüzgar sancakları okşadı, Sema Türk'ün imanını şahit gösterdi, tarih o ana mühürlendi.